Geçen yaz güzel bir günün ardından saat 1.30 sıralarında kuzenimle evden kaçtık. Köydeydik ve diğer köylüler bizi görmesin diye ormanlık alana 2-3 kilometre kadar yürüdük. Yağmur yağmaya başladı ve sağanak haline dönüştü. Kuzenle eve kadar bu halde koşamayacağımızı biliyorduk. Çok dikkat çekerdik. Bu yüzden bir ağacın altında ıslansak da beklemeye başladık. Bu sırada terk edilmiş bir evin içinden ışık huzmesi gördük ve kuzenimle bayağı tartıştık. Çünkü o ev harabeydi. Ben yağmurdan korunabileceğimiz iddiasıyla kuzenimi oraya sürükledim. Yüz metre ilerledik. Eve girdiğimizde yağmurdan azıcık da olsa korunuyorduk. Ama o sırada kuzenim bana bir ağlama sesi duyduğunu söyledi. Ben duymamıştım ve ona saçmalamamasını söyledim. Ama 10 ila 15 saniye sonra ben de duydum. Bir bebek ağlaması gibi değildi. Daha çok bir kadın ağlaması gibiydi. Ses bodrumdan geliyordu. Oraya doğru ilerlerdik ve kapıyı yavaşça açtık. Çok korkuyorduk ve kuzenim kaçtı. Orada tek başıma kalmıştım. Merakıma yenik düşüp içeri girdim ve orada yüzü, gözü dağılmış ağlayan bir kadın gördüm. Kadın o anda bana doğru baktı ve o korkuyla kuzenimin arkasından kendi evimize kaçtım. O gün şansımıza görünmeden eve girebildim ama kuzenimi evde bulamadım. Korkuyla yatağıma yattım. Ama 20 dakika sonra kuzenimi odasında titrerken ve dili tutulmuş halde buldum. Ne zaman geldiğini bilmiyorum ama kuzenim bir daha hiç konuşamadı.